Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar yani Roblox hayatta kalma macerasının ikinci bölümünü yaptık karşınızdayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Cat burada, Çağrı burada, kulübümüz burada, arkadaşlarımız burada. Ya, tamam AFK kalsın.
Evet, AFK dedi.
Bu eve ne olmuş lan?
Galiba ne oldu söyleyeyim mi?
Bu ev yapan oyundan çıktı.
Evvel aynen. Ne yapan oyundan çıktı işte.
Ev yapan oyundan çıkmış. Neyse bir şey olmaz, biz burada uyuruz. Ben buraya bir tane daha ev yapayım mı? Ya yok, yapmayayım ya.
Yok, yapma. Oğlum ben davet edeceğim herkese.
Ayşe Çağrı herkes davet edip kulübü büyütüyor.
Döndüm dedi. Döndü.
Çağrı tavuk öldürdüm ben birazcık. Dur şu tavukları alayım.
Ben şuradan çamar. Burada kimse bize sataşmıyor.
Çağrı şu tavukları pişirsene be. Dur ben pişireyim şunları. Dur kamp ateşi. Şu tavukları bir pişirelim.
Bunu da hemen alalım.
Bir tane de mantar çorbası pişirelim arkadaşlar.
Bakalım en kalabalık kimmiş?
Bizi.
Kimmiş? Bir San Fender adlı bir krallıkmış.
Nasıl kaç kişiler ki?
5. 1.
Biz kaç kişiyiz? Biz 6 kişi değil miyiz lan?
Lan Celanyon.
Yanıyorum. Yanıyorum. Tutuşuyorum. Yardım edin ha dostlar. Neyse. Arkadaşlar birinci bölüm arkadaşlar. Lar inşallah like atmışsınızdır. Ben daha bakmadım çünkü kaç like attığınızı. İnşallah atmışsınızdır bayağı bir like. Ve arkadaşlar yorumları inşallah da dostumuzsun Cat yazmışsınızdır arkadaşlar. Çünkü bakın Cat burada. Da arkadaşlar Cat sanırım Türk değil. Ama Türk olması önemli değil arkadaşlar. Bizim de bizim arkadaşımız değil mi Çağrı?
Ama konuşuyor. Bakın Türkçe konuşuyor yani. Türkçe biliyor mu?
Çağrı vallahi anlıyor, onu konuşuyor. Ve bu bölümde arkadaşlar kendimize zırh gibi malzemeler yapmak istiyoruz. Bu yüzden arkadaşlar hazırlık masasına giriyorum ben.
Oğlum ben nasıl yapacağım lan şu şeyi?
Neyi?
Oğlum bakır demirciliği yapamıyorum. Ha, inşaat değil yapamıyorum. Hemen buraya bir tane bakır demirciliği
Bu değil lan, dur. Aa, yaptın mı sen?
yaptım.
Dur bakayım.
Bakır lazım bana. Ben bakır alacağım ya.
Aynen bakır çubuk. Bize bakır lazım.
Şöyle oturup hızlanacağım azıcık.
Arkadaşlar biz de şimdi birazcık böyle bir AFK kasılma falan ya yaptıktan sonra hemen geliyoruz arkadaşlar. O zaman biz kasıldıktan sonra hemen geliyoruz. Arkadaşlar grubumuza iki kişi daha katıldı. Artık 5, 5, 6, 7 kaç kişi olduk Çağrı?
Abi yuh ya. Bakayım bir. Bak. Oha. Cat nereye gitmiş? Bayağı bir yere gitmiş ama biz
Biz çok kişiyiz. Happy mi? Biri daha geldi.
MC.
Çağrı biri daha geldi.
Bak vallahi biri daha geldi.
Oha. Onları şövalye yap, şövalye.
Herkese görev vereceğim şimdi. Veya hepsi köylü kalsın ya. Köylü kalsın kanka. Köylü kalsın arkadaşlar. Biz kasıldık falan abi. Biz ne büyük bir kulüp kurmuşuz lan. Dur arkadaşlar ben şimdi buraya beyler adaya yazacağım. Beyler adaya. Beyler adaya yazdım.
Oh lan başka biri ayrıldı o, bir dakika.
Biri daha geldi. Hay biri daha geldi.
Öldüreceğim.
Adaya yazdım herkese. Bizi sattı mı lan? Eğer hala gelmezse ben ona yapacağımı bilirim. Kılıç çek. Saldır.
Aha benim etimi alırım o zaman sandık.
Kaçıyor, durun.
Ya ben şu halattan yapayım.
Çağrı kırmızılı bizim adaya doğru geliyor.
2.
Çağrı dikkat et. Herkes adaya geliyor Çağrı. Herkese yatak yap.
Kaç kişiyiz? 4.
Kaç kişi oldu?
4 kişiyiz galiba.
3 yatak var zaten. Ben yapıyorum herkese yatak.
Ben de o sırada şurada tarz neymiş ona bir bakayım. Arkadaşlar çubuktan. Bakalım neymiş lan bu tarz. Ürettim. Dize çalgı. Savaş da bu. Savaş bu. Bir bakıyorum ben bu neymiş.
Hadi uyuyalım beyler. Hadi gelin gelin uyuyalım birazcık.
Çakıyorum.
Oh.
Oh! Aa, melodi çalabiliyorum lan.
Arkadaşlar Çağrı'ya bakın, melodi çalıyor. Ne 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 ne. Keşke oynamak olsa. Abi çok kalabalık ve çok iyi bir grubuz ya.
Oynayabiliyoruz ki.
Abi şu gruba bak. Cat yok bir tek ya. Cat'i özledim. Beylere ben herkese... Arkadaşlar herkes gelsin.
Dın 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 dın
Herkese hediyem var. Dın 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 <laughs> Neyse ya. Allah Allah, çok güldük ya. Ne haber kanka? Çok.
Cat bayağı bir uzaklara gitmiş. Sadece üçümüz var yani.
Tamam, bir şey olmaz. Cat gelir inşallah. Cat'in nerede olduğunu tam bilmiyorum. Dur gruba bakalım kaç kişi. Dur ya. Dur dur, biz nereden bakıyoruz ya?
Laf şarkı çalıyor.
Çağrı. Bundan sonra bura Fenerbahçe'nin yeri. Çağrı diktim. Çağrı bak ne diktim buraya. Bayrağımız. Lan herkes benim yatağıma yattı. Ben de bu yatağa yattım. Gel abicim sen şu yatağa yat, uyuyalım. <laughs> Çağrı uyurken bile melodi çalıyor ya. Oh arkadaşlar. Yine kasıldık arkadaşlar bayağı bir. Biz bayağı iyi bir grup olduk da ben şimdi öleceğim arkadaşlar açlıktan. Yemek lazım bana. Bir sürü de yemeğim vardı oğlum, benim yemeklerim nerede? Ye şunları ya, ye. Hom hom diye yedim. Arkadaşlar bir yemek standı yapmamız lazım. Hiç kimse bilmiyor mu yemek standını ya?
Ali verir. Silahlara ihtiyacımız var diyor Ali. Ver.
Çağrı bize pişirme sobası lazım.
Uyurken melodi çalan.
Pişirme sobası sayesinde çok güzel yemekler yapabiliriz. Bize bayağı bir şey lazım arkadaşlar.
Uyurken melodi çalan ben.
Arkadaşlar ama bir dahaki bölümde arkadaşlar bu ekip olmayacak yüksek ihtimalle arkadaşlar, değil mi Çağrı?
Herkesi bekliyorum.
Ama arkadaşlar bu sefer çölde arkadaşlar maceralara atılacağız Çağrı'yla. Neyse arkadaşlar biz şimdi bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar.
O bir gelmiş bizim gruba.
Video birazcık saçma olduğunu düşünebilirsiniz ama biz çok eğlendik. Siz eğlenseniz de like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Oğlum nerede lan? Daha yeni videoya girdik.
Size çok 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 seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Kapatma bir dakika.
Güzel bir müzikle video bitiriyoruz. Ve bay bay.